Dinleme ve izlemelerin nasıl yapıldığı, kimler
Başbakan Erdoğan'ın makam odasından çıktığı iddia edilen dinleme cihazının sinyallerini yansıtan bir aparatın Başbakanlığın hemen karşısındaki Yargıtay binasının çatısında bulunduğu öne sürüldü.
Hızlı başladı.
Başbakan Recep Tayyip Erdoğan'ın makam odasında bulunduğu iddia edilen gizli dinleme cihazıyla ilgili yürütülen araştırmada önemli bilgilere ulaşıldığı öğrenildi.
Araştırma Komisyonu
Eski Başbakanlık binasındaki makam odasında bulunan ve böcek adı verilen gizli dinleme cihazının kriptolu olduğu anlaşılırken gizli dinleme sinyallerini yansıtan bir aparatınsa Başbakanlığın hemen karşısındaki Yargıtay binasında bulunduğu öne sürüldü. Soruşturmada hangi adımların atılacağına Erdoğan'a Türkiye dönüşünde hazırlanan raporun sunulmasından sonra karar verilecek.
bilgi ediniyor.
Erdoğan'ın eski Başbakanlık binasındaki makam odasında gizli dinleme cihazı bulunmasının ardından başlatılan araştırmalarda yeni ipuçlarına ulaşıldı.
Çalışmalarının sonunda
MİT tarafından incelendiği ifade edilen gizli dinleme cihazının teknik olarak gelişmiş bir model olduğu anlaşıldı.
Yapıldığı,
Alınan bilgilere göre Erdoğan'ın makam odasında böcek bulunduğu yönünde Başbakanlığa gelen bir bilgi üzerine ilk olarak Emniyet Genel Müdürlüğü İstihbarat Dairesi Başkanlığı'ndan teknik konularda uzman bir ekibin Başbakanlığa gelerek odada inceleme yaptığı sırada bir sinyal tespit edildi.
nasıl yapıldığı,
Kullanılan teknik cihazlarla söz konusu sinyalin odada bulunan klima benzeri başka bir cihazdan çıkan sinyal olabileceği değerlendirildi.
dinleme ve
Ancak daha sonra MİT'in aynı odada yaptığı ikinci incelemede kullanılan daha hassas cihazlar sayesinde bu kez iki sinyal bulundu. Yapılan incelemede kriptolu sistemle çalışan bir gizli dinleme cihazı elde edildi.